Bilemedin iki üç kere gelirdi kalesine. Boğuyorlardı abi.
Hocam o o dönemi bilmiyor.
Kompakt oynayarak
Bilmediği için hala öyle diyor. Yani o, o, o zamanlar o zamanlar ya samimi söylüyorum.
Yo yo atmosfer olarak söylüyorum yani.
Yani işte Trabzon'un şampiyonlukları üst üste yakaladığı dönemde o ve o kadronun devamı.
He, bu arada Andre Onana çıkış yapıyor.
geldi.
Evet.
Evet, zaten arka planda görüyorduk. Şimdi daha net bir şekilde görüyoruz.
Maşallah kapı gibi Ömer'im bu da ya.
E zaten fizikli bir
Ha?
Hocam kalecilerin hepsi hepsi böyle ve her şey bir tarafa hocam.
e, kaleci.
Yani biz Ederson'dan falan bahsediyoruz. Ayağı o bunun da müthiş.
Kesin.
Yani her iki ayağını da kullanıyor.
Bana o.
Fatih Hoca geriden oyun kurmayı da sever. Gerçi bizde geriden oyun kurmaya karşı çıkan çok kişi var da.
Ki çok belki çok bilinmez ama e, Kamerun'da Eto Akademisi'nden e, yetiştikten sonra Barcelona altyapısına geçiş yapıyor Andre Onana.
Evet.
Sonrasında e, Ajax'a katılıyor ki Ajax'ta çok önemli kariyer, şampiyonluklar, Avrupa Ligi finali var Manchester United'a karşı ve sonrasında Ajax'taki performansıyla Inter'e transfer oluyor Andre Onana ki Inter'de de çok başarılı bir performans ortaya koydu ki özellikle Handanovic'ten sonra kalesini istediği şekilde dolduramayan Inter'de Onana ismi çok ön plana çıkmıştı.
Hello, hello, hello everyone. Hello, hello. Bote.
Onana Inter'le de Şampiyonlar Ligi finali oynadı İstanbul'da.
Tamam, bir saniye.
Manchester United kariyeri istediği gibi olmadı belki ama Trabzonspor'un yeni eldiveni olacak diyelim. E, açıklamalarda bulunacak Andre Onana, izleyelim.
İlk duygular alalım. ¿Cómo te sientes si estás aquí en Trabzon?
Bien, me siento bien, contento. Acabo de llegar, muy contento y la verdad que muy ilusionado, ¿no? De empezar este nuevo proyecto.
Çok mutluyum. Henüz çok mutluyum. Henüz şimdi geldim ben de şehre. Şu an indim. Gayet mutlu olduğumu ifade edebilirim. Yeni bir projeye başlıyorum. Yeni bir macera benim adıma. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Dışarıda taraftarlar kendisini bekliyor. Çok heyecanlı. Neler söylersin?
Los fans te están esperando fuera ahí, están ahí muy ilusionados, te están esperando por mucho tiempo. ¿Qué piensas?
La verdad que es muy, es algo muy bueno, muy bonito recibir ese cariño. La verdad que ya me siento como en casa, muy contento de estar aquí. La verdad que esperando cuanto antes empezar para devolverles el cariño que me están dando.
Tabii ki bu da beni çok mutlu eden bir duygu. İnsanların sevgisini böylesine yanınızda hissetmeniz, insanların size ilk andan itibaren evinizdeymiş gibi hissettirmesi çok önemli bir duygu. Ben, ben de bir an önce çalışmalarıma başlayıp bu sevgiye karşılık verebilmek, saha içerisinde onları mutlu ederek bu sevgiye karşılık verebilmek istiyorum.
İlk maçı derbi Fenerbahçe maçı.
El, el domingo, el domingo vamos a jugar un partido muy importante, un clásico, vamos a jugar contra Fenerbahçe. Todo el mundo está esperando por ese partido, un partido grande. ¿Estás preparado por ese partido?
Yo nací, yo nací preparado, la verdad que todos nos gustaría jugar estos tipos de partidos, pero más importante somos nosotros lo que vamos a hacer ahí. Hacer en el campo es un gran rival, un buen partido, pero estaremos preparados para jugar el domingo.
Tabii ki hazırım, her zaman hazırım. Hatta hazır doğduğumu söyleyebilirim bu tür şeyler için. Her oyuncu bu tür maçları oynamak ister. Her oyuncu bu tür maçlarda görev almak ister. Tabii ki önemli bir rakibe karşı, güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Ama biz tabii ki kendi gücümüzde farkındayız. Önemli bir maç olacak bizim adımıza da.
Coja todo esto.
Ben transfer sürecini sormak istiyorum. Nasıl gelişti? Çünkü e, kısa bir sürede olduğunu biliyoruz bu transferin ve Trabzonspor'a gelmeden önce kimlerle temas kurdu?
Y yo también quería preguntarte eso, ¿cómo ha pasado todo? Porque las negociaciones y los, las charlas, digamos, el diálogo con Trabzonspor, ¿cómo ha sido? ¿Con quién hablaste? Porque sabemos que todo ha sido muy rápido, ¿no?
No, la verdad que yo creo que eso no es lo importante, lo más importante es estar aquí. Estoy contento de estar aquí, las negociaciones han ido muy rápido, las charlas han ido muy bien y la verdad que estoy contento de estar aquí.
Aslında nasıl başladığından ziyade nasıl bittiği önemli diye düşünüyorum ben. Çünkü belki de görüşmeler, yaptığımız bütün diyaloglar çok iyi geçti. Her şey çok iyi gitti ve çok iyi sonuçlandı. Zaten ben de buradayım. Dolayısıyla çok çabuk geliştiğini söyleyebilirim.
Güçlü Trabzonsporlular, Song mesela, Altay Bayındır, bu isimlerle bir görüşmesi oldu mu Trabzonspor hakkında?
Está preguntando si hay algunos jugadores que hablaste, algunos jugadores que saben de Trabzonspor, puede ser Song, Rigobert Song, o puede ser Altay Bayındır, el portero turco que está.
Sí, sí, la verdad que hablé con, hablé con él, ellos tenemos una, una muy, muy buena relación y hablé con otros jugadores de la, de la liga aquí que me hablaron muy bien del club, del campeonato, la verdad que contento de venir aquí.
Evet, tabii ki dediğiniz isimlerle konuştum. Başka oyuncularla da konuştum. Şu an ligde mevcut olarak oynayan oyuncularla da konuştum. Bunlar da hem kulüp hakkında hem takımımız hakkında hem de tabii ki buradaki lig hakkında çok güzel şeyler söylediler. Burada olma sebeplerinden bir tanesi de bu şeyler tabii ki. Gracias. Muchas gracias.
Andre Onana'nın ilk açıklamaları bu şekilde değerli izleyenler. Fenerbahçe maçına hazırım dedi Andre Onana ki hafta sonunda e, kritik bir maç oynanacak.
Evet.
Dediğimiz gibi, tahmin ettiğimiz gibi muhtemelen Onana Ederson e, rekabetini bu kez bir Trabzonspor Fenerbahçe, daha doğrusu Fenerbahçe Trabzonspor maçında göreceğiz.
Ya güzel bir rekabet çünkü.
E, Onana Trabzon'a geldi ve Trabzonspor'da yeni eldivenine kavuştu.
Ya işte sevgili Ömer veya hocam, şimdi Manchester deyince bütün dünyanın tanıdığı iki tane takım var. Bir, bir United, bir City. Biri geçmiş dönemin dünyanın bir numarası, biri de belki de bu dönemin dünyanın bir numarası.
Daha geçen sezonun son bölümünde Premier Lig'de e, iki takımın kalesini koruyanlar bugün Türkiye'deler ve ilginçtir. İlk maçlarında karşı karşıya geliyorlar.
Çok ilginç gerçekten.
Fenerbahçe, Trabzon. Yani Manchester derbisi diyebiliriz Fener-Trabzon derbisini.
Ya geçen yıldan bu senaryoyu yazsaydık çok uçuk bir senaryo olurdu bence.
E mutlaka böyle bir şey söylesem millet derdi ki ya şaka mı yapıyorsun, dur.
Başka şeyler de derdi, burada <laughs> diyemiyoruz yani. Ama uçuk bir senaryo olurdu kesinlikle.
Ama bu maçı izlerken bence birçoğumuzun dikkat edeceği konulardan biri. Ayağı çok iyi olan iki tane kaleci, dünyanın ilk onunda olan iki tane kaleciden ikisi de karşı karşıya oynayacaklar. Yani keyifli bir maç bizi bekliyor hafta sonu.
İnşallah. Yani geçtiğimiz sene çünkü heyecanın kaybolduğu, hırsın isteğin olmadığı, ondan sonra ki bu da büyük tehlikeydi Trabzonspor için. Fatih Tekke Hoca'nın gelmesiyle birlikte e, bu e, kabuk değişmeye başladı. Yani onun için Trabzonspor'da e, hoca elinin değdiği belli oluyor. Şimdi Fatih Tekke'nin eli değdi. O yüzden e, Onana da takım içerisinde, takım olgusu içerisinde büyük takım olma e, kurgusunun yerine getiren, cuk oturan isimlerden biri. İsim oyuncular böyledir. Bunların faydası budur.
Bu arada çok e, hani fazla taraftar var havaalanında. E, çok coşkulu bir karşılama var Andre Onana için. Trabzonsporlu taraftarlar Onana'yı işte bu şekilde karşılıyor. Ve e, Trabzon'daki ilk üçlüsünü de şimdi çektirecek Andre Onana.
Şaşırmıştır adam.
Evet.
Trabzonspor taraftarıyla böylelikle tanışmış oldu Andre Onana.
Şimdi şehri tanıdı abi. Şimdi.
Daha tanımadı hocam, dur.
Tanıdı tanıdı hocam vallahi.
Daha daha bu, bu, bu şehirde neler yaşayacak?
Bak hocam.
Yani o stadın tıklım tıklım olduğu anda Trabzon taraftarının neler yapabileceğini sen demin anlattın işte.
Tabii hocam ya.
Eskiden girdiğin zaman çıkış yok diyorlardı oradan. Kimler çıkamadı?
Hocam bu artık Trabzonluların ve Trabzonsporların da e, özlediği e, oyun bu. Ne istiyorlar biliyor musun Ömerciğim? Oyuncularda bir isyan istiyorlar, isyan. O ne yapacak? Bu o, onlar isyan ettiği zaman sahada ruhunu, karakterini değiştirecek takımın. Bunu istiyor Trabzonspor. Bunu özlüyor. Öyle takımlarını özlüyorlar. O inşallah e, o e, fikirleriyle o kurguya ulaşacak Fatih.
Hocam e, Trabzon taraftarı isyan istemiyor sevgili Ömer. Ya bir adanmışlık istiyor.
Hocam sen isyana takıksın ya.
Ta, hocam hocam böyle sonuna kadar en iyi oyunlarını oynamak için
Sahada isyan iyi bir şeydir ya.